Güzel bir güne selam olsun sana. Müzik düşsün güzel gönlüne. Al çayını kahveni eline. İki güzel söz bırak güzel güne. Gülümseyen güneşini koy yüreğine. Gününü aydınlatsın yeniden. Senden mutlusu yok bu gönül hanende. Bırak elemleri kederleri, silkele üzerindeki buruk izleri. Bak bugün de sabah oldu. Güneş doğsun güzel gönlüne. Açık bırak pencereni. Bırak duygular dökülsün kalbine. Kır çiçeklerinin kokusu sarsın dört bir yanını. Elem, keder uğramasın hiç gönül bahçene. Bak papatyalar da gülümsüyor, sana sevgisini bırakıyor kalbine. Aç ellerini, kaldır başını semaya. Şimdi dua vakti. Şükret sana bahşedilen hayata. Tekrarı yok, keyfini çıkar. Yarım kalsa da hayallerin, gerisini de sen tamamla, yarına bırakma. Olmuyorsa olmasın. Belki daha iyisini sunacaktır hayat sana. Umutla beklediklerimiz değil, ummadığımız anda gelir belki de nasibimiz. Hadi kalk, günaydın de. Güneşe, hayata ve kendine. Umut yükle kalbine, kırmızı güller bırak güzel gönlüne. Bak, aşk yeniden çağırıyor seni, sevdanı yaşa diye. Yudumla çayını, kahveni keyfince, ne mutluluğunu ne de sevdanı erteleme hiçbir zaman. Ne mutluluğunu ne de sevdanı erteleme. Hiçbir zaman. İsmail Derya Boz.
Seslendiren Sernil Destina.